Sağ, halı saha yaparsınız.
Halı saha oraya iki tane yaptım var ya. Biliyorsunuz değil mi?
Evet, onlara gittik, çok güzeldi.
O, o, keşke buralara yapsaydınız.
Onun buraya da yaparım ya, siz istedikten sonra ben her şeyi her yere yaparım. Halı saha bize çok kolay. Yerimiz var mı? Var Sayın Başkanım. Ha nerede?
Şekeri, Bahattin abi şekeri getir hemen.
Tamam, getiriyorlar.
Cepte taşıyorum başkanım.
Yoldan getiriyorlar.
Çabuk abi çabuk.
Allah razı olsun. Size de iyisin inşallah. Getir getir bakalım. Cepte taşıyorlar. Al bakalım. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Al bakalım iyi gidiyor. Al masanı.
Yazım alabilirsin bir tane. Teşekkür ederim.
Al bakalım.
Teşekkür ederiz.
Hadi bakalım. Hayırlı.
Ay çocuklar.
Haydi mutluluklar diliyorum. Hayırlı günler diliyorum.
Buradayız efendim. Buradayız başkanım. Sağ olun.
Oo. Bu ne büyük mutluluk bizim için ya.
Başkanım, Sema hastamız var.
Geleyim, geleyim.
Mücadele ediyor. Annesi ona kampanya açmış. Ne olur Bekir'e destek olun.
Tamam.
Var ol, var ol, var ol canım benim, var ol.
Oturayım ben.
Hocam biraz şöyle alırsak sizi. Yakışıklı girme araya.
Nerede şekerlerimiz?
Hadi.
Allah. Ne güzel. Hadi şekerlerimiz nerede? Al bakalım. Bir tane gencimiz burada.
Burada var başkanım.
Abi biraz daha. Bir tesis kuruyoruz şimdi. Çok fazla üreteceğiz. Ellerinize sağlık. Teşekkür ediyorum.
Başkanım buradayız.
Gel.
Sayın Başkanım buradayız.
Çek, çekemedik mi?
Var ama dökemezler. Allah'ın izniyle hepsini, hepsini alacağız.
Hadi bakalım. Nasılsınız? İyisiniz? Sağ ol, sağ ol.
Firmamız İzmir'den gelen bir firmamız. Ee,
Bu nedir?
O erik şey. Şöyle ikram edeyim.
Çok olur yarısı bana ver ya. Bir sene. Onlarınkini de verelim. Tabii ki. Al bu senin. Bu senin.
Alabilir miyim oğlumla?
Gel bakalım.
Bir saniye, ben şunları kurtaracağım.
Allah bağışlasın. Sahibi.
Allah muhafaza etsin. Teşekkür ederim. Merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? İşler
Tekrar bize verirsin.
nasıl?
Dedim tekrar bize verirsin inşallah. İnşallah siz de kazanırsınız.
İnşallah. Allah Allah sizlere böyle işlerinize bereket versin. Amin, amin. İnşallah böyle Urfa'mızı güçlendireceğiz. Hep beraber kalkınacağız. Var mı bize bir emriniz? Sağ olun. Nasıl edelim? İbrahim Bey. Yok yiyemem ya. İyi misin? He? Yazdır oraya. Oku bakalım.
Emrin tümü yok. Ben diyorum ki en büyük başkan bizim başkanımız. Banko Zeynel Abidin Bayaz kesin Büyükşehir Belediye Başkanı olacak.
Allah'ın izniyle inşallah.
Arkadan gelenler, arkadan gelenler nal toplayacak.
Var ol, var ol babası.
AK Parti sandıkları patlatacak. En büyük başkan.
Allah Allah razı olsun. Müsait zamanda, müsait zamanda alacağım not. Görüşeceğiz. Ee, Medya Trend Fuarcılarıyla birlikteyiz. Medya Trend Fuarcılık bugün on ikincisini açtık. Fuarı kestik. Fuar giyim ve gıda fuarı. iki yüzden fazla standın olduğu bir fuar. Hem giyimde hem gıdada birçok öncü firma burada. Halkımızın çok ilgisi var tabii ki, Şanlıurfa halkımızın. Burayı ben de gezdim. Gerçekten güzel bir fuar. Efendim, çok büyük ilgi gören bu fuara bütün Şanlıurfa'mızı davet ediyoruz. Fuar merkezimizde. Ee, inşallah bunların devamı gelecek. Geçmişte de şunu ifade ettim. Efendim, Urfa bir fuar şehri oluyor. Biraz önce yetkililerle konuştuk. Kadın girişimciler konusunda ve diğer fuarlar konusunda Şanlıurfa'da daha sık fuarlar yapılması, yapılması konusunda bir prensip anlaşması da yaptık. Efendim, memleketimiz için hayırlı uğurlu olsun.